Herkese merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Samet. Bugün sizlerle arkadaşlar Roblox'ta gemi yapma oyunu oynuyoruz. Yanımda Enes ve Fallıcı Eylül var. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne yapıyorsun uzaylının kafasında? Aa, uzaylı bug'a girdi. Evet arkadaşlar. <laughs> Neyse evet, bugün sizlere arkadaşlar, bir dakika oyunun sesini biraz kısacağım. Bugün sizlere e, P V P modunu anlatacağım arkadaşlar. P V P modunda çok farklı şeyler yapabiliyorsunuz. Ve sadece kılıç ve silahtan ibaret değil arkadaşlar. P V P modunda gerçekten çok fazla şey var. Şimdi arkadaşlar öncelikle P V P modu nasıl aktif edeceğiz ona bakalım. Şimdi şuradan liste var gördüğünüz gibi, burada biz varız ve is-, e, ismimizin hemen solunda kılıç var. Bu kılıç P V P modunun açıldığını işaret ediyor ve P V P modunu nasıl açıyoruz? Shop'a tıklıyorsunuz ve e, Gold'a falan da tıklayabilirsiniz. Burada ayar çarkı var. Buna yap-, e, basıyorsunuz arkadaşlar. Bastıktan sonra e, biraz inince burada P V P mod var. Bunu açtıktan sonra arkadaşlar oyun içinde takım arkadaşlarınızla savaşabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, şimdi onlarla e, savaşabileceğiniz itemları göstereceğim arkadaşlar. Şimdi bir bakalım. Teker teker dizelim. Umarım hiç kimse almaz. Evet arkadaşlar, buradan yıldıza tıklıyoruz şimdi. Çoğu kişinin bilmediği T N T. Bu T N T sadece oyun içinde patlamıyor. E, ekstradan dinamit. E, bunları biraz mesafeli koyalım arkadaşlar. Tamamdır. Ee, bu topu anlayabilirsiniz zaten. Onun dışında bu var. Bu gerçekten güzel bir silah bu arada. Bunu şöyle koyalım. Harpun zarar vermiyor. Evet, bir de şu dev cannon var arkadaşlar. Bunu da koyalım. En önemlilerinden birisi silah. Benim favorim bu bu arada. Dur bir dakika. Şöyle lan koyamıyorum. Nasıl çevireceğiz bunu? Heh. Bir dakika. Heh, tamamdır. Evet, silahlar ve korsan kılıcı var arkadaşlar. Bunu da koyabilirsem. Evet, korsan kılıcı var. Burada okumuz var. Hemen oku da şu şekilde. Ben niye koyamıyorum bunları ya? Evet arkadaşlar, okumuz var. Ve burada e, gördüğünüz gibi iksirler var, bombalar var. Bunları da kullanabiliyoruz arkadaşlar P V P modunda. Ve daha sonra arkadaşlar kılıç var burada. Hop, kılıcı da şu şekilde koyalım. Büyü asamız var. Büyü asasını belki biliyorsunuzdur. Bunu da koyalım. Bakalım başka bir şey var mı? Onun dışındaki çoğu şey hasar vermiyor arkadaşlar. Evet, şimdi teker teker başlayabiliriz. Şimdi buradaki arkadaşlar öncelikle sizlere iksirlerin güçlerini tanıtacağım. Hemen şöyle alalım. Evet, Eylül, denek sensin, gel buraya. <laughs> Evet arkadaşlar, mavi iksirden başlıyoruz. Mavi bombayı rakibinize atarsanız, bu arada rakibinizde de P V P'nin açık olması lazım. Attığınız zaman gördüğünüz gibi rakibiniz donuyor arkadaşlar ve, e, bir süre hareket edemiyor. Evet, Eylül şu anda dondu gördüğünüz gibi. Evet, buz çatır diyor arkadaşlar ve bir süre sonra gördüğünüz gibi bu şekilde kırılıyor ve kurtuluyor. Gelelim kırmızı bombaya arkadaşlar. Kırmızı bomba rakibe yanma hasarı veriyor. Bu yüzden onu en son atacağım. Sarıya atıyorum. Sarı rakibi gördüğünüz gibi stunlıyor ve full dans etmek zorunda kalıyor ve hiçbir şey yapamıyor bu sırada arkadaşlar. Hareket edemiyor. Sadece dans ediyor. Bu da rakibi bir süre stunlıyor arkadaşlar. Gelelim pembe olana. Evet, pembe olan rakip, e, rakibinizi size aşık ediyor arkadaşlar ve durmadan sizi takip ediyor arkadaşlar. Nereye giderseniz gidin kendi kontrolünde olmadan sizi takip ediyor pembe iksir arkadaşlar. Ve gelelim e, bu kırmızı iksir arkadaşlar. Bu kırmızı iksiri rakibinize atarsanız rakibiniz alev alıyor. E, bunu bilerek en sona sakladım çünkü Evet, <laughs> rakibimize bayağı bir yanma hasarı veriyor şu an. Yangını var, yangını var. Ben ya öl Evet, öldürmüyor arkadaşlar, haberiniz olsun. Ama iyi bir şekilde can azalttı söylenebilir. Aha, misafirimiz var, hoş geldin. Kim geldi lan? Bunun içinde niye adam yok veya ben niye göremiyorum? Allah Allah. Evet, tuhaf bir araç geldi ve geri gitti. Evet, S A A S gibi bir şey oldu. Neyse dur. Tamamdır. Ha, içindeki her kimse şu anda bug'a girdi ve full burada kalmak zorunda. Evet, neyse diğer silahlarımıza bakalım. Şimdi T N T oyun içinde nasıl kullanılıyor arkadaşlar? Bunu alalım. Oradan silelim, tamam mı? Şimdi bende kaç tane T N T var bir bakalım arkadaşlar. yirmi yedi tane T N T var görüyorsunuz. Şöyle <clears throat> affedersiniz, rastgele böyle ortama dizdim bunları arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şimdi bu T N T'ler patlıyor mu? Evet, patlıyor arkadaşlar ve nasıl patlıyor? Bildiğiniz gibi kırmızı iksir yanma özelliğine sahip. Pardon, maviyi aldık yanlışlıkla, bir dakika. Ee, evet, şu şekilde alalım. Atıyoruz içine arkadaşlar. Hatta içine ben de gireyim şu şekilde. Bakın arkadaşlar, iyi izleyin. Hop. Güm. Gördüğünüz gibi arkadaşlar uzaya çıkan ilk komando olduk gördüğünüz gibi. Ve büyük ihtimalle o ben baya Bayağı uçtum şu anda.
Bu beni sinir etme videosu mu?
Hayır, seni sinir etme videosu başka zaman canım. <laughs> Evet, şu anda kırmızı takıma uçtum gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi T N T'leri o şekilde patlatabilirsiniz. Şimdi aklıma takılan bir soru daha var arkadaşlar. Madem kırmızı bomba T N T'nin yanmasını sağlıyor. Peki mavi bomba tam yanacakken söndürebilir mi acaba? Ona da bir bakalım. Evet, şu şekilde koydum. Hem kırmızıyı aldım hem de mavi aldım.
Ben yakayım mı?
Dur bekle. Şu anda yakacağım. Evet, şu anda yanıyor. Hemen altıya bastım. Hop. Aa. Evet, kurtarmıyormuş arkadaşlar. <laughs> Evet, gelelim dinamite. Dinamitin patlama alanı daha fazla arkadaşlar. Ee, onları da şu şekilde dik koyacağım. Dik koyabiliyor muyuz? Dik koyamıyoruz galiba. Heh, buldum, tamam. Hemen şuradan kırmızıyı. Ya bak, hep kırmızıya basıyor, mavi geliyor. Al Eylül, senin olsun. Hop, yakala. <laughs> Evet, buradan e, kırmızıyı aldım arkadaşlar. Bakalım bunların patlama etkisi ne kadar? Aa, ben üstüne çıkamıyorum yalnız bunun. Heh, çıktım. Evet, atıyorum. Evet, gördüğünüz gibi kömür oldular, yanıyorlar ve ve arkadaşlar e, evet, pek de bir etkili e, pek de bir etkisi yokmuş bunların arkadaşlar, görmüş olduk. Onun dışında arkadaşlar gelelim bu normal kanona. Evet, şimdi kendimi vurmayı deneyeceğim, bakalım tek atacak mı? Aa, evet, bunlar rakibe hasar vermiyormuş galiba arkadaşlar. Bir de ben kendim Eylül'e sıkayım. Eylül, üzgünüm. <laughs> Karşıya geç bir. Evet, bu fitilinin yenilenmesini bekliyorum şu anda. Bir dakika. Ha. Evet, bakalım öldürecek mi? Eylül hareketsiz kal. Hareketsiz kal. Hop. Aa, evet. Başka bir rakibe sıkarsanız arkadaşlar rakibin canı azalıyor. Gelelim bu makineye. Bu makinenin içine binmek zorundasınız arkadaşlar. İçine binip e, sağ sol yapabiliyorsunuz bu şekilde. Sıkmaya bastığınız zaman da bu şekilde ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar modunu yani.
Ya.
Evet. Böyle. Ve eğer bu şekilde birisini vurursanız size on gold veriyor. Bu şekilde de para kasabilirsiniz. <laughs> Eylül'ü biraz kanser ettik ama kusura bakmasın.
<laughs>
<laughs> Enes burada donmuş. Enes bug'a girmiş. Enes'e bakalım biraz. Hep, biraz hep Eylül'ü vuruyoruz. Biraz da Enes'i bulalım. Evet. Bu elimde gördüğünüz top gerçekten çok güçlü. Bu da tek atıyor. Hop, mesela şöyle bir bakın. Hop.
Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar bu da üç gold veriyor.
Evet.
Gelelim arkadaşlar korsan kılıcına. Korsan kılıcı, ha, pardon, silahı atladık.
Kafana
Önce silah arkadaşlar, evet. Bu silahlar arkadaşlar rakibe değdiği zaman tek atıyor. Ee, Eylül'ü mü vursak? Evet, Enes A F K, hop bam. Bam, evet vurdum. <laughs> Ve her öldürdüğünüzde üç gold veriyor arkadaşlar. Bununla birazdan duello yapacağız, haberiniz olsun, evet. Gelelim kılıca. Arkadaşlar kılıç da bildiğim kadarıyla tek atıyor. Eylül kılıcını çek, seni duelloya takip et, e, şey takip etmek ne lan, takip etmek değil. Seni duelloya davet ediyorum Eylül, gel buraya. Hocam. Evet, buradan kılıcını al, duello atalım hadi. Şuradakini alacağım bak, korsan kılıcı olanı.
Ha ha gördüm.
Al onu, hadi bakalım başlıyoruz. Çek kılıcını. Do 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 do.
Ya lan cana bak.
Of arkadaşlar, canıma bakın.
Minnacık kaldı.
Çok az canım kaldı, çok az canım kaldı. Bu, bu da böyle bir silah.
Boy farkı bu. Boy farkı yüzünden.
<laughs> Bo <laughs> Boy farkından kazandım, evet. <laughs> ee, silahı göstermiştik, silah tek atıyor. Ok, evet, oku hemen gösterelim arkadaşlar. Evet, ben e, dağdan kaçan Uhud okçusu, gel buraya. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Ah.
Evet, şimdi bir dakika. E, bu hep otuz mu vuruyor onu merak ediyorum şu anda. Bir dakika Eylül dur, bir hareketsiz kal. Beni mi vuracaksın? Beni mi vuracaksın? Vuramazsın, vuramazsın, vuramazsın. Hop. Tamamdır, tamam, tam vuracakken öldürdüm, tamam. Evet, ok otuz otuz vuruyor arkadaşlar. Her isabet ettirdiğinizde otuz canı gidiyor. Gelelim bu uzun gümüş kılıca. Evet. Ee, gümüş veya çelik, hiçbir fikrim yok. Ben buna gümüş kılıç diyeceğim. Ben Witcher'ım, bana ne? Evet Eylül, bundan da sana bir tane vereceğim. Ee, beraber seninle kılıç düellosu yapalım bir daha. Dur bakayım. Çek kılıcını. Draw your weapon. Hadi V S. Gel. Gel. Demacia uğruna. <laughs> Ah be, öldüm ya. Evet, gördüğünüz gibi çok az canı kalmış arkadaşlar. Bu da böyle bir silah. Gelelim büyü silahına. Evet, büyü silahına da bir bakalım. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi sırada büyü asası var. Hop. Aa, lan yanlışlıkla sildim. Bir dakika, büyü asasını tekrar koymam lazım. Sildim yanlışlıkla. Ee, şöyle koyalım. Evet. Ee, bu da bu şekilde çalışıyor arkadaşlar. La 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 la. <laughs> Evet, rakibe çok az hasar veriyor arkadaşlar. Hatta hiç denilecek kadar az bir hasar veriyor. Hatta Eylül sen bir sabit kal.
Duruyor mu öyle vur?
Belki de sadece etrafa hasar veriyordur. Tıkladığımız yere değil. Biraz bekleyelim. Bunun bir süresi var çünkü şu anda duman yanıyor. Bu duman geçtikten sonra kullanabiliyoruz arkadaşlar. Bir daha deneyeceğim birazdan. Ee, süresi geçsin. Bu arada siz de videoyu beğenmeyi ve hala da kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, şu anda silahımız aktif. Bakalım etrafa mı hasar veriyor? Yani evet, aslında bakarsanız bu pek bir işe yaradığı söylenemez. Bu silahı boş verin. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi Eylül'le duel olacağız. Eylül, Eylül beni öldürecek misin cidden? Vuracak mısın beni Eylül? Oy! Kafamın üstünden beş tane top geçti az önce.
<laughs>
<laughs> Neyse şimdi. <clears throat> Eylül'le Cowboy düellosu atacağız. Evet arkadaşlar, düello hazır. Bu çizgilerin önüne geçmek yasak. Eylül hazır mısın?
Evet.
bir, iki, üç.
<laughs> Oh, oha, renk değiştiriyor bu arada. Gördün mü? Ah, vuramadım. Gel buraya. Gel buraya. Hop şuradan. Aha ya değmedi. Eylül çizginin önüne geçiyor. Eylül hileci. Allah vuruyordu az daha. Hop hop. Ah be sıyırdı. Dur Enes geldi. Enes'i vuracağım ben. Enes masum. Hop. <laughs> Ah be Enes'i de vuramadım neyse. Gel buraya gel. Gel buraya gel.
Yeteneksiz insan.
Gel gel. Gel buraya gel. Hop. Lan nasıl? Ya çok saçma. Çok saçma. Ah ah vuruyordu. O lan Enes de bana vuruyor. ikiye bir, ikiye bir. Hile bu. Bana ne? Bana ne?
Abi Enes'e söyle o zaman.
ikiye bir.
Beni ilgilendirmez ben.
Gel Enes gel, ikimiz bir olup Enes'e girelim bence bak.
Tamam.
Ben bu teklifimi kabul etmelisin bence.
Tamam. Gel.
E sen benim yanıma geliyorsun.
Tamam işte yanında vurmayacak mıyım?
Oradan da vurabilirsin. Ha iksir atıyor.
Ha.
İksir atıyor.
Evet.
Şerefsiz. Ah hayır, aşk iksiri attı. Yemedim ki. Hop. Vurdum. Aa, ama vurdum. Aha canı çok az kaldı.
Gel.
Canı çok az kaldı. Hop. Aha Eylül kılıçladı.
Öldürdüm. <laughs>
İşte bu da ya. Eylül'le çok güzel takım arkadaşı olduk ama aa şerefsiz biliyordum beni vuracağını. O yüzden silah hazırda tutuyordum evet. <laughs> Düelloda kazananı ben oldum. Çok güzel.
Hayır, alakası yok.
Bu arada arkadaşlar bu paintball gibi sıktığınız şeyin rengini değiştiriyor. Ana. Bakın rengini değiştiriyor, gördünüz mü arkadaşlar? Niye böyle? Mesela şuna da sıkayım. Ha, bunun rengini değiştirmedi mesela. Bir dakika şuna sıkalım. Bakalım bir. Evet gördüğünüz gibi arkadaşlar sarı renk yapıyor. Rengini değiştiriyor. Bunu da yeni öğrenmiş oldum. O zaman arkadaşlar bu videomuzda burada sonuna gelelim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, hala da kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Başka bir oyun videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.